Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Erdoğan. Bugün hepimizin günlük yaşamında karşılaştığı ancak çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuya odaklanacağız. Kadınlar ve onların dünyası. Evet, her erkeğin bilmesi gereken bazı önemli konular var. Bunları bu videoda keşfedeceğiz. İster ilişkilerde olsun, ister iş yaşamında olsun, kadınlarla etkili iletişim kurmak ve onları anlamak sağlıklı ilişkiler kurmanın temel taşlarından birisidir. Ancak kadınların düşünceleri, duyguları ve ihtiyaçları hakkında yanlış anlamalar ve ön yargılar mevcut. İşte bu noktada bu video sizlere rehber olacak. Kadınların duygusal zekası, iletişim tarzı, duygularını ifade etme şekilleri ve beklentileri üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız sizinle. Ayrıca kadınların ne istediğini iyi anlamak için sizlere pratik ipuçları ve önerilerde bulunacağım. Kesinlikle videonun sonuna kadar izleyin. Unutmayın, bu videoda sadece kadınların karmaşıklığını anlamakla kalmayacak. Ayrıca kadın erkek ilişkilerinde daha sağlam temeller atmanıza yardımcı olacak faydalı bilgiler olacak. Çünkü ne kadar çok şey bilirseniz o kadar güçlü ilişkiler kurabilir ve daha derin bağlar oluşturabilirsiniz. Hazırsanız gelin hep birlikte her erkeğin kadınlar hakkında bilmesi gerekenler başlıklı bu videoya dalalım ve kadınlarla olan ilişkilerimizi daha anlamlı hale getirelim. İlk olarak empati ve anlayış. Kadınlar genellikle duygusal varlıklar olarak kabul edilirler. Empati bu duygusal bağlamı anlamak için kritik bir unsurdur. Empati kurmak, kadınların yaşadığı duygusal deneyimleri daha iyi iletişim kurmanıza ve onlarla daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olacak. Kadınlar genellikle duygularını ifade etmekte daha açıktırlar. Bir erkeğin onun duygularını ciddiye alması önemlidir. Bir kadının duygusal tepkilerini küçümsemek, görmezden gelmek, ilişkide güven eksikliğine ve iletişim problemlerine neden olur. Empati, erkeklerin kadınların bakış açılarını anlamalarına ve ilişkilerini güçlendirmelerine yardımcı olur. Empati ayrıca kadınların duygusal ihtiyaçlarını anlamak için de gereklidir. Sonuç olarak empati ve anlayış her erkeğin kadınlarla olan ilişkilerine temel bir unsurdur. Kadınların duygusal deneyimlerini anlamak ve onlara destek olmak sağlıklı ve mutlu ilişkilerin temelini oluşturur. Empati ilişkide iletişimi güçlendirir, duygusal bağları derinleştirir ve karşılıklı saygıyı arttırır. Bu nedenle her erkeğin kadınların duygusal dünyalarına saygı göstermeli ve duygusal ihtiyaçlarını önemsemelidir. Diğer bir konumuz iletişimde dikkat. Kadınlar genellikle duygularını ifade etmekte farklı iletişim tarzlarına sahiptirler ve bu tarz bazen erkekler için anlaşılması zor bir durum olabilir. Bu yüzden erkeklerin kadınların iletişim tarzlarını anlamak ve onlarla etkili iletişim kurmak önemlidir. Kadınlar genellikle daha çok duygusal bağlantılar kurarak iletişim kurarlar. İletişimde daha çok detaylara odaklanırlar ve duygularını ifade etme konusunda daha açıktırlar. Sadece erkeklerin söylenenlere değil, aynı zamanda kadınların duygusal tonuna, diğer göstergelerini de dikkate almaları önemlidir. Kadınlar genellikle dolaylı bir dil kullanarak duygularını ifade ederler ve erkeklerin bu dolaylı dili anlamaları önemlidir. Örneğin bir kadın yalnız kalmak istiyorum diyerek sizden ilgi bekliyor olabilir. Şu anda yalnız kalmak istiyorum dediği diye onu yalnız bırakırsanız onunla ilgilenmediğinizi düşünür.
Bu durumda siz biraz da onun yanında olmaya, yani o anlamadan aslında yanında olmaya dikkat etmelisiniz. O yüzden kadınların dolaylı bir yoldan bu şekilde anlatımları mevcuttur. Eğer ben yalnız kalmak istiyorum diyorsa ilgiye muhtaçtır o anda. Sizin onun yanında olmanızı istiyor olabilir. İletişime dikkat aynı zamanda anlayış ve sabır gerektirir. Kadınların duygusal ifadelerini bazen anlamak zaman gerektirebilir ve erkeklerin sabırlı olmaları ve iletişimde aktif dinleyici olmaları önemlidir. Kadınlar genellikle duygularını ifade etmekte biraz zamana bırakırlar ve zaman geldiğinde kendini iyi hissettiklerini bunu sizlere ifade ederler. O yüzden erkeklerin buna saygı göstermeleri gerekebilir. Sonuç olarak iletişimde dikkat her erkeğin kadınlarla olan ilişkisinde en önemli rollerden bir tanesidir. Kadınların iletişim tarzlarını anlamak, duygusal bağları güçlendirmek ve karşılıklı anlayışı artırmak tamamen buradan geçiyor diyebiliriz. İletişimde dikkat, sağlıklı ve mutlu ilişkilerin temel taşlarından birisidir. Ve diğer bir konumuz saygı ve destek. Her kadın kendi benzersiz güçlü ve zayıf yönleriyle bir bireydir ve bu benzersizliğe saygı duyulmalıdır. Duygularına saygı göstermek ilişkinin temelini oluşturur. Saygı her iki tarafın da karşılıklı olarak birbirini değerli hissetmesini sağlar. Kadınların hedeflerine destek olmak, düşüncelerine saygı duymak, her kadının kendi hayallerine, isteklerine ve hedeflerine ulaşmak için teşvik etmek ve onu desteklemek çok önemlidir. Erkeklerin kadınların düşüncelerine, hedeflerine saygı gösterip onları desteklemeleri ve saygı duymaları ilişkide güven ve bağlılık hissini arttırır. Kadınların başarılarına değer vermek, onların özgüvenini arttırır ve ilişkinin olumlu bir yönde ilerlemesine yardımcı olur. Sonuç olarak saygı ve destek her erkeğin kadınlarla olan ilişkilerinde öncelik olarak göz önünde bulundurması gereken unsurlardan birisidir. Bu nedenle kadınlara saygı duyması ve onlara destek olması sağlıklı bir ilişkiyi sürdürmek için önemlidir. Diğer bir konumuz küçük detaylara özen gösterme. Kadınlar genellikle detaylara önem verirler. Bu nedenle erkeklerin küçük detaylara özen göstermesi çok önemlidir. Küçük jestler, günlük yaşamda yapılan basit davranışlar veya düşünceli sözler kadınların kendilerini değerli hissetmesini sağlar. Örneğin bir kadına sürpriz bir kahvaltı hazırlanması veya beklenmedik bir günde ufak demet veyahut da bir buket çiçek alınması. Özel günlerin dışında gündelik hayatta eğer çiçek alırsanız, ufak jestler yaparsanız gerçekten onu değerli ve önemli hissettireceksiniz. Özel günler dışında bu tarz değerli hissetmelerini sağlayacak jestler ve mimikler yapmanız çok önemli. Çünkü özel günde herkes karşı tarafta karşı cinse bir şey alır. Özel günlerde zaten bu alınması gereken, beklenen bir durum. Ama beklenmeyen bir günde bunu yaparsanız kadının kendini önemli hissetmesini sağlayabilirsiniz. Veya hiç bir şey yapamıyorsanız, ben hiç aklıma bir şey gelmiyor, ne yapabilirim? Ufak gündelik hayattan bir ona söz söyleyebilirsiniz. Ona iltifat edebilirsiniz. Veyahut da hiçbir şey yapamıyorsanız İyi bir dinleyici olun. Kadını dinleyin. Ne derdi var? Bugün ne düşünüyor? Bugün nasıl bir ruh haline sahip? Onu iyi bir şekilde dinleyin ve ona bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. O yüzden bu durumlar kadının kendini önemli hissetmesini sağlar. Sonuç olarak bu durum her erkeğin kadınlarla olan ilişkilerinde dikkate alması gereken en önemli unsurlardan birisidir. Ve gizli güçleri anlamak. Kadınlar genellikle dışarıdan göründükleri gibi değildirler ve gizli güçlere sahip olabilirler. Bu güçler genellikle duygusal, içsel ve zihinsel olabilir ve erkeklerin bunu anlamaları önemlidir. Bir kadının içsel gücü genellikle dayanıklılık, sabır ve içsel güven gibi özelliklerle ilişkilendirilebilir. Kadınlar genellikle zorluklarla başa çıkmada güçlüdürler ve yaşamın zorluklarına karşı dirençlidirler.
Erkeklerin kadınların içsel güçlerini desteklemeleri ve takdir etmeleri gerekir. Kadınların duygusal zekası da bir başka güçlü taraflarından birisidir. Kadınlar genellikle başkalarının duygularını anlamada ustadırlar. Kadınların duygusal zekası ilişkiyi güçlendirir ve anlayışı arttırır. Kadınların zihinsel güçleri de hep göz ardı edilir. Kadınlar genellikle yaratıcı düşünür, problem çözer ve sezgisel yetenekler konusunda güçlüdürler. Erkeklerin kadınların zihinsel güçlerini desteklemeleri ve takdir etmeleri bir diğer önemli unsurlardan bir tanesidir. Sonuç olarak kadınların gizli güçlerini anlamak her erkeğin kadınlarla olan ilişkilerinde dikkate alınması gereken bir unsurdur. Ve çıkmış olduğumuz bu rehberliğin sonuna geldik. Artık bundan sonra kadınların yapmış olduğu davranışlarda veyahut da onlarla olan iletişiminizde daha güçlü bir hale gelebileceksiniz. Bu video sizlere umarım iyi bir rehber olmuştur. Artık kadınlarla daha güçlü bir bağ kurmanız dileğiyle. Diğer videolarda görüşmek üzere.